Salam aleyküm. Ага. Можете сказать цены, пожалуйста?
Да, конечно.
Ага.
семь двадцать три вверх.
Ага.
И штаны семь шестьдесят шесть. Это ткань Vortex.
Ага. Погромче можете говорить? Ага.
Ткань Vortex, новая ткань.
Хорошо. Ага.
Она на межсезонье идет.
Хорошо. А здесь можно штучно покупать или только оптом?
Нет, у нас оптовый магазин.
Только оптовый, да?
Да.
А это сколько стоит рубашки? Красивые очень.
Эти рубашки у нас сейчас по девять двадцать семь. У нас сейчас скидка пятнадцать процентов идет.
Ага, скидка тоже есть.
И это, да, скидочные цены сейчас, я вам говорю. Например, эти штаны по восемь двенадцать.
Вот. Это тоже есть.
Это чистый хлопок.
Ага, чисто хлопок это.
Да, вот здесь вот, например, вышивка тоже.
Вот фотография есть. Еще вот такие платья есть, рубашки есть, извиняюсь. Да. А это вязаные двойки, кардиганы можете?
Да, двоечка у нас стоит четырнадцать и восемь.
четырнадцать восемь.
Четыре штуки в серии.
В сериях четыре штук.
Да, три цвета есть сейчас.
А,
Черный, зеленый, бежевый.
Top e, şey adet.
Четыре штуки в серии.
Aha.
Размер стандартный.
Serisinde dört tane var. E, standart bedenler. E, e, ne kadar dediniz fiyat?
Ш-, э, четырнадцать и восемь, двойка.
Aha, on dört dolar yaklaşık. Şöyle kardiganlar var.
У них цена девять долларов.
Bunlar dokuz dolar bunlar. Bunlar da serisinde dört tane değil mi? Standart.
Нет, у них... Да, да, тоже четыре штуки в серии.
Ee, bunlar da dörtlü. Standart bunlar da. Sonra şuna e, beyazlarımız var. Boyunluk, boğazlı şöyle.
Это пять и восемь.
Bunlar beş seksen. beş seksen. Beyazında bunlar. Tokuma, triko. Yeşil şunakalar var.
Так, эта двоечка у нас Сейчас десять с половиной.
Şu ikili takım ne kadar dediniz?
Десять с половиной.
On yarım dolar. Yani on buçuk dolar. Şu ikili takım on do- Aha.
десять пятьдесят четыре, если быть точнее.
On buçuk dolar şu ikili takım. Serisinde de bunlar dörtlü standart beden.
Еще розовый цвет.
E, renkler var bunun.
Цвет Барби.
Renkleri var. Pembe renkleri de var. Dört tane renk var herhalde. Sonra şuna montlarımız var. Şunu görelim. Şöyle. Şöyle mağazanın içinde gösterelim. Hı hı. Ne kadarmış bu? Evet.
Есть разные модели у нас стоят.
Aha.
шестнадцать сорок пять вот эта моделька.
Вот это шестнадцать доллар. Ee, on altı dolar şu.
Четыре цвета тоже есть.
Dört tane renk var bunların. Yani renkleri. Burada üçü var. Bedenleri iki small, iki medium, iki L. Altılı.
Bu da hemen hemen где-то примерно десять долларов.
Bunlar hem on dolar. Bunlar toptan fiyatları. Gelip alabilirsiniz. Mağazanın konumuna e, şey yapacağım. Fotoğrafını, her şeyini, konumunu göstereceğim videoda. Onun için gelip kendileriniz alabilirsiniz. Burası Güngören. Hemen tramvayda iniyorsunuz. Karşınıza bu mağaza çıkıyor ilk önce. Şöyle güzel montlarımız var. Evet. Şunları hem göstereyim size. Şöyle uzaktan. Fiyatlar çok uygun. Fiyatlar çok uygun. Onun için gelip kendiniz bakabilirsiniz. Hatta gelip e, devamlı almak istiyorsanız, e, müşterisi olursanız bu mağazanın her geldiğinizde size indirim de yapacak. Onun için e, bir gelip görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten benim de toptan aldığım yerdir burası. İnandığım, güvendiğim yer. Yani beyaz isterseniz beyaz gönderirler. Siyah isterseniz siyah gönderirler. Hangi modelden e, ne isterseniz onu gönderirler. Yani beyazın yerine siyah göndermezler asla. Şöyle takımları da varmış. Çok güzel. Bunlar ne kadar?
Это в среднем двадцать семь долларов Такым.
Bunlar yirmi yedi dolar. yirmi yedi dolar.
Как двойка.
Aha, ikili. E, standart beden bunlar. Serisinde e, altılı. Serisi altılı bunların. iki S, iki M, iki L. İkili takım bunlar. Renkleri de var, şöyle göstereyim. Fuşya var, siyah var, yeşil var. İyi, şu magazin yine e, mağaza için yine göstereyim size. Biraz dil karışıklığı olacak. Türkçe, Özbekçe, Rusça. Onun için kusurumuza bakmayın. Yani herkese hitap etmek istiyoruz. Şöyle göstereyim yine. Bunlar da ikili takımdır.
Şöyle. Bunların da fiyatını e, kendiniz geldiğiniz zaman öğrenebilirsiniz. Gerçekten şahane bir mağaza. Hatta gelmesi çok kolay. Ben size daha detaylı göstereceğim şimdi. İstediğiniz ürünü burada bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim yine. Şöyle. Bakın nasıl güzel duruyor. Kalitesinde e, şey yoktur. Ha, ikili takımlar. Şöyle. Tekli takımlar. Şöyle tişörtlerimiz var. Şöyle. Buraya her ülkeden gelip toptan alışveriş yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Arabistan olsun, endonezya olsun, Avrupa olsun, her yerden geliyorlar. Şöyle takımları var. Ben size e, kartının fotoğrafını çekip e, videonun sonunda koyacağım. Oradan bakabilirsiniz adrese. İsterseniz Instagram'dan sorabilirsiniz, isterseniz Telegram'dan, isterseniz de WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Ee, sadece toptan satılıyor burası. Fiyatlar çok uygun dediğim gibi. Şöyle. Şöyle gelme e, gelecek nasıl geleceksiniz onu da söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar müsaade ederse. Şöyle. Bakın şurada Güngören e, tramvay durağı var. Görüyor musunuz? Hemen şurada ileride beş yüz metre ileride. Burada iniyorsunuz Güngören tramvay durağında. Burası Kale Center. Direkt buraya yoldan ışıklardan geçiyorsunuz. İlk mağaza burası. Mağazanın ismi budur. Böyle büyüklüğünde. Çok güzeldir. Şöyle göstereyim yine. Modelleri çok güzeldir. Gerçekten tavsiye ederim. Şöyle. Mağazanın ismi. Şimdi size e, kartını göstereceğim. Telegram ka- kanalı, WhatsApp nasıl iletişime geçebilirseniz onu göstereceğim. Oradan direkt iletişime geçebilirsiniz. Kendileriyle, mağazayla. Şöyle. <clears throat> Daha yazlık elbiseler de var. İsterseniz onlardan da alabilirsiniz. Şimdi kartını göstereceğim size. Abla e, kart alabilir miyim bir tane? Şöyle. Eyvallah. Şöyle göstereyim size. Adres burada. Telefon numaraları burada. Mağazanın ismi de bu. Sizi bekleriz mağazaya. Ee, gerçekten güvenilir, kalitesi iyi olan mağazalardan biridir. Onun için gelip e, elbiselere bir bakmanızı istiyorum. Teşekkürler.